Zaman söylüyorum ya. Muhtarım Sarıca hizmetkarı. Alın size kanıtı. Görüyorsunuz. Caminin havlusunu adam temizliyor. Allah-u Teala'nın evi diye burayı temizliyor ve bütün cemaate de güzel örnek olur inşallah. İlla yani bunu muhtar yapacak diye bir şey yok. Cemaat de gelip temizleyebilir yani. Evet, Sarıca hizmetkarı sevgili muhtarım. Bu sevgiliden de rahatsız olanlar varmış. Ben adamı seviyorum. Zorla mı arkadaş? Yani benden gırgır geçiyorlar, sevgili sevgili diyor diyorlar. Sizi ilgilendirmiyor yani, bu beni ilgilendiriyor. Adamı seviyorum Allah için. Adam hizmet görüyor. Reis bir, buramızın reisi de bu. Reis iki. Reise laf konuşan karşısında beni bulur. Muhtara da laf konuşan beni buluyor işte. Haydi hoş kalın, hoşça kalın.